Ağır bir hava var, insanı sersem ediyor.
Evet, lodos var sanki. Dur ben açarım.
Ama sen böyle yapınca ben iyice tedirgin oluyorum.
Ya bir şey olacağından değil, tedbir. Gel.
Onların saklanması lazım, biz saklanıyoruz. Onların korkarak dolaşması lazım, biz korkuyoruz.
Biz hiçbir şeyden korkmuyoruz Fatmagül. Sadece bir takım seslerden kaçtık. Çok ses vardı. Bak dinle. İnsan burada sadece kendini dinler.
Ateş sönmesin.
Ben atarım. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bir süre niye buraya geldiğimizi unutalım. Hiçbir şey yaşanmamış. Ne kafamızda yaşaranlar var, ne de sürekli bize laf sokan Mukaddes Hanım. Sadece sen, ben, bu ev, yeşillik. Farz edelim ki birkaç gün ıssız bir adaya düştük, olmaz mı? Gerçek hayattan ikimizin de kaçmaya çok ihtiyaç var Fatmagül.
Zaten başka da çaremiz yok. Sen, ben, ev, orman, yeşillik. Etrafta başka da bir şey yok. Bir de dolu buzdolabı.
Acıktın mı?
Hı hı, sen?
Hı hı.
Aman ne yapabiliriz bir bakalım.
Canım domatesli pilav istedi.
Domatesimiz var mı acaba? Varmış. Ne oldu?
Domatesimiz. İlk defa sadece ikimizin domatesi.
Ben yemek hazırlarken sen de odun kır biraz. Odunumuz da bitmesin.
Salatamızı da istersen ben yapayım. Çok güzel sos yaparım.
Tamam.
Tamam.
Gel bunu paylaşalım.
Sen al kendine.
Olur mu en güzel yeri?
Teşekkür ederim. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Bugün kendimi çok özel hissediyorum. Sesimi duyduğun için teşekkür ederim.
Madem hayatımıza burada devam etmeye karar verdik, bahçeye de bir şeyler ekelim.
Olur. Yan tarafta meyve ağaçlarını gördüm. Meyvemiz var.
Bir kümes de yaparız. Öyle bir iki tavuk, horoz falan.
Harika. Günlük yumurta süper olur.
Yok, onlar bana lazım. Kurabiyeyle börek yapacağım.
Ha pardon.
Arka tarafı da küçük bir değirmen yaparsın. Kendi unumuzu kendimiz yapmak için. Mutfak geniş zaten. Gerçekten ben burada çalışırım. Sipariş yollarız yakınlara falan.
Ben de yan tarafa güzel bir atölye açarım. Böyle güzel bir atölye. Alet alacak param olmadığı için taşları yontarım. Ne bileyim topraktan çömlek yaparım.
Kerim, kendi atölyeni kurabilirsin. Hem de istediğin her yere. Sanatçısın sen.
Param yok. İşim de yok. O işe de babamın sayesinde dönebilmişim.
Başka iş bakarsın.
Bakacağım. Bakmak zorundayım zaten. Gül mutfağı olmasa yarın kiramızı ödeyemeyeceğiz.
O kadar da değil.
O kadar inan ki. Hem daha ne kadar Kadir abinin yanında kalabiliriz ki? Tamam o halinden memnun ama bu ömür boyu süremez ki. Sürmesin de zaten. Kendimize bir hayat kuralım.
Ben bu evde yaşarım.
Güzel bir hayal.
Hem kendin söylüyorsun hem kendin bozuyorsun. Hani her şeyi arkamızda bırakacaktık? Hani burada hiçbir şey düşünmeyecektik?
Haklısın, özür dilerim.
Buradayken tadını çıkaralım.
Tamam.
Yani bak hava güzel, ev güzel, sıcacık. Televizyonumuz var. Sıkılana kadar kalırız burada.
Ben senden sıkılır mıyım sence?
Ben meyve çıkarayım.
Fatmagül seni huzursuz etmiyorum değil mi?
Yok canım, niye huzursuz olayım?
Benden çekinmiyorsun değil mi? Böyle olursa çok üzülürüm. Kendini burada güvende hissetmezsen.
Kendimi güvende hissetmesem gelmezdim Kerim.
Peki. Teşekkür ederim.